Bak bakayım, kartopunu çok mu kıskanıyorsun sen? Ben onu seviyorum da seni sevmiyorum. İkinizin yeri başka başka. Tipe bak. Üstündekiler. Özledim sizi. Bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum durumun oğlum. Evet, iki büklümüm bak, fıtıklı bir halde geldim buraya ben. Evet, çünkü bir şey çekti beni buraya. Seni seviyorum. Araç bekliyoruz ve kimse gelmedi. Ama pazartesi günü seni kliniğe götüreceğim. Sinan abi bizim hocamız. <laughs> Ki o seni bebekliğinden tanıyor. Bakacak, tamam mı? İyileşeceğiz.